Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anhu geldi ve Hazreti Resulullah'a şöyle dedi. Ya Resulallah, öyle bir vaziyetteyim ki ben sıkıntı, daral, daralma içerisindeyim, ibadetlerimi gerçek manada yapamıyorum. Sa'd İbni Ebi Vakkas diyor bunu. En büyük sahabe. Namaz kılarken sıkılıyorum, zikir çekerken sıkılıyorum veya yatıyorum, uykum geliyor, yapamıyorum. Sebebi nedir ya Resulallah? Ne diyor? Size demiyor, başka yerlerde arayın. Ey Sa'd, rızkına bak, senin rızkında haram veya helala, haramlığa dikkat et diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani eğer bir insan ibadet edemiyorsa, namaz kılamıyorsa, zikir çekemiyorsa başka uzak yerde aramasın, biraz rızkına baksın. Rızkında bir şüphe var demek ki, onu haram yoldan mı kazanıyorsun, ona bakmamız lazım aziz kardeşlerim. Bir sahabe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ya Resulallah, elime sahip çıkamıyorum. Elim harama gidiyor. Dilime sahip çıkamıyorum. Dilim kötü şeyler söylüyor. Küfrediyorum. İstemiyorum kimseye küfretmek, kötü söz söylemek ama dilim bunu söylüyor ya Resulallah. Ne yapmam lazım? Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam rızkına bak, kazancına bak, senin kazancında haram vardır diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize reçeteyi sunmuştur. Doktor olarak Hazreti Peygamber manevi reçeteyi sunuyor. Ama biz hastalar o reçeteyi kullanıyor muyuz? Ona bakmamız lazım.